Yangınlar, ihtilaflı yangınlar ve bilerek aslında çıkarılan yangınlar. Zaten sosyal medyaya şey de düştü, videolar da düştü. Oradaki kolluğun bu yangını çıkardığını, kaydettiğini zaten gördük. Türkiye'deki Akbelen'deki, diğer yerlerdeki gibi bir orman kıyımı, ağaç kıyımı. Dolayısıyla bunun etkileri herkesi etkiliyor. Sadece Lice'deki, sadece Cudi'deki, sadece Akbelen'deki insanları değil, herkesi etkiliyor, herkesi ilgilendiriyor. Zaten bu sıcaklar başladığında aslında ormanların, yeşil ormanların, nemli ormanların ne kadar önemli olduğunu ve bu ormanların aslında topyekün bütün bölgeyi, Kürdistan'ı ve Türkiye'yi koruduğunu gördük biz. Dolayısıyla bu yangınların çıkarılma sebebi, çıkaranlar, ne sebeple çıkardıkları, bunların hepsi aslında suç teşkil eden şeyler. Bunların araştırılması gerekiyor. Bakanlık her ne kadar inkar etse de bu yangınlar var. Bu suç işleniyor. Sorumlularının da cezalandırılması gerekiyor. Kürdistan'daki tabii ki sadece bir ağaç kıyımı, sadece orman kıyımı değil. O bölgenin insansızlaştırılması, insanların oradan uzaklaştırılması, köy halkının uzaklaştırılması ve bölgenin aslında bir bölge kontrol altına alabilmek için yapılan bir takım girişimler. Bunun da aslında bir adı var. Ekolojik varlıklar üzerinden ayrımcılık diye nitelendiriliyor. Kaynak ayrımcılığı, ekolojik varlıklar üzerinden ayrımcılık. Ve bu genellikle sömürge zihniyetlerinde gözlenen bir şey. Dünyanın her yerinde bir yer sömürgeleştirilmeye çalışıldığında her zaman oradaki ekolojik varlıklar üzerinden orada bir ayrımcılık yapılır. Ve bu ayrımcılığın da sadece bu olayla sınırlı kalmıyor. Ayrımcılığın devamı da şöyle geliyor. Oradaki orman yangınları çıkarılıyor, orada ormansızlaştırılıyor, insansızlaştırılıyor. Buna karşı çıkan insanların da buna ses çıkarması yine ayrımcılık, hatta ırkçılık üzerinden yapılıyor ve orada bu kıyıma ses çıkaran insanlar da bu şekilde yalnızlaştırılmış oluyor. Yani aslında Kürt halkının başına gelen şey tam olarak bu ekolojik varlıklar üzerinden sömürge mantığıyla ayrım yapmak ve bu ayrımın devamında da toplumsal olarak yalnızlaşmaya ve ayrıma itilmek. Buradan sadece bir ağaç kıyımı, sadece bir ekolojik varlık talanı çıkarılamaz. Yani aslında burada hedef hem ormanlar hem de Kürt halkı. Şimdi Kürtlerin başına gelen şey bir sonra başkalarının başına gelecek. Bu ekoloji hareketlerinde de görüyoruz. Mesela Akbelen ilk başta bu saldırı başladığında oraya giden, onların yardımına yetişen insanlar aslında yine Kürt halkıyla dayanışan, onların yanında bulunan insanlardı. Akbelen meselesi büyüdüğü için geniş toplum ses çıkarmaya başladı. Aslında ekolojistler de tıpkı Kürtler gibi yalnızlaştırılmaya çalışılıyor ve herkesin bunu görmesi gerekiyor. Çünkü genelde Türkiye'de böyledir.
Bir şey Kürt halkı üzerinde denenir, ondan sonra toplumsallaşır. Bu da bir aslında herkese bir şey anlatması gerekiyor bu durumun. Yani bugün Kürt halkının başına gelen şeylere ne kadar sessiz kalınırsa bu herkesin başına gelecek demektir. Yani Akbelen'de bu süreçte gözlemlediğimiz şey de bu oldu. Tabii ki bu süreç toplumsallaştıktan sonra Akbelen için ses çıkarmak zorunda kalanlar, o yürekten ses çıkarmayanlar, Cudi'de, Lice'de olduğunda hiçbir zaman ses çıkarılmıyor. Çünkü Kürt halkıyla yan yana gelmeyi göze almıyorlar. Fakat bir süre sonra ekolojistlerle de yan yana gelmeyi göze alamayacaklar. Onlar da terörize, onlar da kriminalize edilecek ve yavaş yavaş bütün muhalefet alanları bu şekilde kapatılacak. Bu yüzden Kürt halkıyla dayanışma aslında çok kritik. Yavaş yavaş bütün muhalefetin, bütün ses çıkarma alanlarının, insanların bulunup bir şeye ses çıkardığı o güvenli alanların daralması manasına geliyor. Bu yüzden ki Kürt halkının aslında başına gelen her şey bu ülkedeki demokrasinin geleceğine dair bir fikir veriyor. Dolayısıyla bugün Cudi'ye ses çıkarmayanlar aslında yarın Akbelen için de ses çıkaramayacak duruma gelecek. 97'de Danıştay'ın, 2005'te de AİHM'in oradaki termik santralin aslında kapatılmasına ilişkin bir kararı var ve oradaki termik santral atıl bir varlık. Atıl varlık demek aslında enerji üretiminde hiçbir etkisi olmayan, hiçbir faydası olmayan bir şey demek. Ya bu kanıtlanmış. Dolayısıyla oradaki orman kıyımının altında başka bir şey var. Burayı iyi görmek lazım. Ege ve Akdeniz'in tam güneybatısında bulunan orman yoğunluklu bölgeye girebilmek için Akbelen aslında bir kapı niteliğinde. Dolayısıyla Akbelen'deki ısrar bu yüzden. Akbelen'e girildiği noktada aslında Akbelen'in devamı olan Akdeniz'deki, Ege'deki daha girilmemiş ormanlara da bir şekilde bahaneyle girmek demek. Hem enerji için hem işte inşaat için, otel yapımı için bilmem işte bunların tabii bu rant şeylerini biz akıl hayal edemiyoruz. Türlü türlü hikayeleri var. Bunun için aslında Akbelen bir kapı niteliğinde, bir bahane niteliğinde. Yani atıl bir varlık üzerinden Akbelen'de bu kadar ısrar edilmesi, oradaki 2 senelik direnişe rağmen, burada bu günlerdir süren bu etkili direnişe rağmen insanların gözünün önünde bu ağaçların kesilmesi aslında bize tam olarak bunu söylüyor. Akbelen Ormanı ve orada kömür arama, termik santrali genişletme bir bahane. Aslında Ege'nin ve Akdeniz'in ormanları talan edilmek isteniyor. Yani aslında İkizköy köylüleri, o 88 yaşındaki, 94 yaşındaki teyze sadece kendi ekmeği olan zeytin ağacını, kendi emeği olan zeytin ağacını korumuyor. Akdeniz'in, Ege'nin ormanlarını da koruyor. Bunu da görmek lazım. Bu ısrarın altında bu var. Burada yaşayan O yaşam alanı orası olan köy halkının emeğini, geçimini, hayatını oradan, ormandan devam ettiren ve direkt ormanın yanında yaşayan köy halkının ormanın yok edilmesiyle birlikte yaşadığı şeyler. Uzun vadedeki etkisi de şimdi iklim kriziyle beraber hava koşulları iyice kararsızlaştı ve her geçen yılda kararsızlaşacak. Mevsimsel sıcak hava dalgaları oluyor. Bu sıcak hava dalgaları tıpkı kör bir pilotun belli bir bölgede görmeden yaptığı atış gibi sıcak hava koşullarını bir yere bırakıyor ve oradaki hava rejimini kararsızlaştırıyor. Bu sene bunu yaşadık. Mesela geçen sene Avrupa'yı etkileyen Afrika sıcak hava dalgası bu sene Türkiye'yi de etkiledi. Çünkü sıcak hava dalgasının iklim krizine bağlı olarak yayılma bandı genişledi ve iklim krizi sıcak hava dalgalarının daha sıcak ve daha yakıcı olmasını sağlıyor. Bu bant genişledi ve şu anda aslında Kürdistan'da kapsayacak bir şekilde bir sonraki sene, bir sonraki sene, bir sonraki sene genişleyerek havaları daha da kararsızlaştırarak, daha da sıcak, daha da insanın canlı yaşamının dayanamayacağı sıcaklıklara eriştirerek devam ettirecek. Yani el yükselterek ve ardından seller, su baskınları ve bununla birlikte birçok zarar. Sıcak hava dalgası demek sadece güneş çarpması demek değil, elektrik sisteminin, su sisteminin buna dayanmaması demek. Ormanlar yeşil, nemli canlılık, ormanlar su demek, ormanlar nem demek, ormanlar yeraltı suyunu beslemek demek, ormanlar yağan yağmuru tutmak demek, ormanlar sellere karşı da bir koruma demek. Dolayısıyla uzun vadede, çok uzun vade olarak düşünmeyin, önümüzdeki birkaç sene olarak ormanlar yok olduğu müddetçe bu kararsız hava olayları, sıcaklığa bağlı sıkıntılar, sıcaklığa bağlı sağlık sorunları, sıcaklığa bağlı elektrik, su dağıtım sistemleriyle alakalı sorunlar, bunlar giderek büyüyecek, giderek artacak ve dayanılmaz boyuta gelecek. Yani ormanlar aslında bunu durdurmanın sigortasıdır. Bir bölge ne kadar ormansızlaşırsa o kadar bu etkilerin tehdidi altında kalıyor. Dolayısıyla aslında orman yok etmek hele de bu dönemde çok büyük bir suç olması gerekiyor. Tek bir ağaç kesmek, tek bir ağaç yakmak bile büyük bir suç olması gerekiyor. Biz hep bugüne kadar iklim krizinin işte bizi değil bizden sonra kuşakları daha sert etkileyeceğini düşünürdük. Ama iklim krizinin hızla ilerleyişi bunun öyle olmadığını gösterdi. Yani birlik olmadıkça, beraber mücadele edilmedikçe, Kürt halkıyla yan yana gelinmedikçe ekoloji mücadelesi bu şekilde talan, yer yer çatışma bu şekilde devam edecek. Burada geniş çaplı bir birlik gerekiyor. Türkiye'yi korunduğu gibi Kürdistan'ın ekolojik varlıklarının da cesurca korunması gerekiyor ve bu korku perdesinin yırtılması gerekiyor. Akbelen'e içi yanan herkesin Kürdistan'da, Lice'deki, Cudi'deki orman yangınlarına da tepki vermesi, sahip çıkması gerekiyor. Bizim de çağrımız herkesin Kürdistan'daki ekolojik varlıklara saldırıda Kürt halkını yalnız bırakmamasıdır.
Biz HDP Ekoloji Komisyonu olarak zaten komisyonumuzun bir kısmı şu anda Akbelen'de aktif olarak direnişte. Diğer kısım da Cudi ile alakalı bir planlama içerisinde. Bunun toplantılarını yapıyoruz, bunun organizasyonunu yapıyoruz. Cudi'nin eteğinde aslında Kürdistan'daki ve Türkiye'deki ekolojistleri buluşturarak bir planlama yapmak istiyoruz. Ve bu ekoloji meselesini fiziksel olarak da tam da bu ihtilafların, talanın, yangının, yağmanın olduğu yerlerden yükseltmek istiyoruz.